Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Haziran ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Bir bakalım aranızda ne gelişmeler olacak. Arkadaşlar kusura bakmayın, ortamım müsait değil. Geciktirdiğimi biliyorum burç yorumlarımızı. Ee, müsait oldukça da çekiyorum. Kalabalık ortamlarım var arkadaşlar ve ameliyat durumu oldu. O yüzden biraz müsait değilim. Evet, e, bakın sevgi dolu cümleler. Yani birisinden e, bir güzel sözler duyacaksınız. Yani bu aklınıza kişi olabilir, eşiniz olabilir. Ama sevdiğiniz, değer verdiğiniz kalp anlamında, yani beraberlik yaşadığınız birisi size e, güzel davranışlar yapacakmış. Devam edelim. Bu sizi şaşırtacakmış arkadaşlar. Ummadığınız birisinin araması olabilir. Beklenen kişinin araması olabilir. Yani bu hayatınızda önemli olan bir insanın size değerini göstereceğini görüyorum. Hadi hayırlısı. Yüreğiniz kabarmış. Bakın yüreğinizde bir sıkıntınız var. Bir şey mi duydunuz? Bir kelime, bir laf, birine mi alındınız? Ee, bilmiyorum ama e, yani alınganlık yaptığınız durumlar var. Eşiniz olabilir, aklınızdaki kişi olabilir ya da bir üçüncü kişi buna sebep mi oldu? Yani bir alınganlık, aranızı açan durumlar mı oldu arkadaşlar? Sizin etrafınızda beraberliğinize müdahale eden birileri olmuş. Ya vaktiyle zamanında olmuş ya da yakın bir gelecekte. Şimdi diyor ki bakın fırsat verme, kimseye fırsat verme. Hani e, aranabilir misin? Yani ortak arkadaşlarınız varsa, sevdiğiniz insanın tarafından ya da yakınlarından birileri varsa, evlisinizdir mesela, etrafındaki yakınları sizi arayabilir. Ağız arama diyor bakın. Yani kimseye fırsat vermeyin. Şu sıralar bir zor dönemleriniz olabilir. Aşk anlamında kırgınlıklar var ya da görüşmediğiniz, sevdiğiniz kişiyle biraz hmm, ortam boş diyor bakın. Yani meydan boş. E, birileri bunu kullanmak isteyebilir arkadaşlar. Sizin kendi aranızda çözemediklerinizi bir başkası bunu fırsat belliyormuş. Dikkat edin, olur mu canlarım? Ama ben e, aklınızdaki kişiyle görüşmeseniz dahi, küs de olsanız, iletişim soğuk da olsa arkadaşlar, iletişim olsa dahi soğuk bile olsanız sevdiğini görüyorum, değer verdiğini görüyorum. Yani sizin yerinize bir başkasını koyamıyor ama diyor ki zaman diyor, yani sizden belki bir zaman istedi. Ya da hayatını düzene koymak için. Ee, sizin istediğiniz gibi belki konuşmadı ama içinden sizi denemiş bile olabilir arkadaşlar. Hani üzülmüş aslında size bazı şeyleri yaşattığı için de bir pişmanlık enerjisi var bu insanın.
Ee, ama hayatı karışık çıkmış. Biraz böyle yakın çevre, arkadaş çevresi biraz böyle zor bir süreç geçirmiş olabilir ya da ayrılmış olabilir. Belki bir evlilik atlattı ya da bir ayrılma aşamasında arkadaşlar, bilemiyorum. Bazılarınızın sevdiği e, geçmişiyle alakalı sorunlardan dolayı hala hayatını düzene koyamamış olabilir. Ama bakımın bana gösterdiği, seviyor sizi. Sizden anlayış bekliyor. Bunu dile getirememiş olabilir. Belki size dedi ki zaman ya da ben bir e, iyi olmak istiyorum, kendimi toparlamak istiyorum demiş bile olabilir. Çünkü sorunları üst üste yaşamış arkadaşlar bu insan ve bir nefes almak istemiş olabilirmiş. Evet, e, sizin haklı olduğunuz yönleriniz çok. Bu insanın üstüne gidenler olduysa, sevdiğiniz insanı ya da eşinizin üstüne gittiyseniz e, sorunlarda inatlaşmış olabilirsiniz. İstediğiniz yakınlığı görememiş olabilirsiniz ama e, üstüne gitmediyseniz, geri çektiyseniz kendinizi, bu insan düşünmeye başlamış. Yani yaptığı haksızlıkları fark etmiş olabilir. Sizi yorduğunu, sizin aslında ona iyi geldiğinizi, e, bunu sonradan anlamış olabilir arkadaşlar. Ya da anlaması an meselesi, yani size bir yakınlık gösterecek, şaşırtacak. Hadi bakalım. Ciddiyete giden beraberliklerde aile tanışması olmuş olabilir. Bu durum olmadıysa olacak arkadaşlar. Güzel bir süreç sizi bekliyor. Muhabbetlerinizin arttığını görüyorum. Daha da artacak muhabbetleriniz. Çünkü burada değer diyor bakın. Birbirinize değerinizi hissettirip gösterecek misiniz beraberlikleri devam edenler için? Küslüklerde de zaten düşüncede var arkadaşlar. Adım alma ihtimali çok yüksek. Adım alanlarınızda oldu, bunu biliyorum. Ee, biraz ama karşınızdaki insana aynalama yapın lütfen. Yani hazır ol da beklemeyin. Yani bu kişi rahat hareket edemesin, biraz davranışlarına dikkat etsin ya da kısır döngüleri aynı şekilde yaşamayın canlarım benim. Önceden yaptığınız neyse bir sorgulama sürecinden geçmişsiniz zaten. Hani mesela na, nasıl davrandınız da bu insan size hep aynı şeyleri yaşattı ya da devamlı git gel yaşadıysanız biraz değişin buralarda. Nasıl davranıyorsa aynalama yap. İyi ise iyi. İlgi gösterdikçe ilgi alacağını bilsin. Soğuksa soğuk olun. Ama bunu sorun yaratıyormuş gibi değil. Bunu da sorun yapıyormuş gibi ona da göstermeyin. Olur mu canlarım? Yani en azından anlayacak bu sonrasında. Yani size bu şekilde davrandıkça bir yol alamayacağını. Biraz değişin lütfen. Ee, fazla fedakarlık yapanlarınız olmuş. Konfor yaratmışsınız. Bu insan sizden emin duruyor. Emin olduğu bir insana karşı taraf e, İyi davranmaz arkadaşlar ya da çaba göstermez, emek vermez. Aslında seviyor sizi, yani ben bunu çok net görüyorum. Evet, duygu ve düşünceler şelale diyor bakım. Bunu size gösterecek. Eğer benim dediğim gibi biraz sessiz kaldıysanız, geri çektiyseniz kendinizi, bu bir sebep bulup, bahane bulup gelecek. Ee, ben sizin biraz sağlıkla alakalı sıkıntı yaşadığınızı görüyorum ya da bir insandan dolayı belki böyle bir ortamdasınız. Yakınınız mı böyle bir sağlık sorunu yaşıyor? Biraz bunlar görünüyor arkadaşlar. Ayrıyetten e, içinizdekileri dökeceğiniz fırsatlar gelecek. Bazılarınız fırsat kolluyor sanki, gelsin de ben içimi dökeyim, barışmayacağım ama içim çok dolu diyenleriniz var gibi. İşte arkadaşlar, intikam amaçlı beklemeyin de. Hani ben bir rahatlamak istiyorum diyorsanız fırsatlar gelecek. Hani içimi dökeyim, rahatlayayım, çok doluyum diyorsanız bu fırsatlar size geliyor. Ama barışmak istiyorsanız çok ağır konuşmayın. Yani ona göre dinleyin. Kafanızdaki sorularınıza cevaplarınızı alacağınız bir fırsatlar geliyormuş size. Bakın, yeni tanışmalar olacak. Bu da çok iyi olacak sizin için. Kalbiniz boşsa ya da ben artık önümü görmek istiyorum, yeni ayrıldım, bitti. Ya evlilikten çıktım ya da işte aklınızdaki kişiyle ayrıldıysanız keskin bitişlerde yeni tanışmalar olacak. Ama diyor ki bakın, zaman. Biraz zamanla. Hemen hazır değilseniz arkadaşlar kimseye evet demeyin. Burada haksızlık durumları yapmayın diyor. Bakım ya da karma yaratmayın. Aklınızda birisi varken bir başkasına evet demeyin demek istiyoruz. Çünkü neden? Karma yaratırsınız ve hem e, siz mutlu olamazsınız hem yeni aldığınız insanla da aranız iyi olmaz ya da sorunlar, problemler çıkar diyor bakım. Evet, unutamadığınız kişi ya da devam eden beraberliklerde sıkça birbirinizi hissedebilirsiniz, özlem duyabilirsiniz. Hani e, kişi hepinize göre değişecektir. Kiminiz eşiniz için, kiminiz aklınızdaki kişi için. Kiminiz mesela soğukluk yaşıyor, beraberlik devam ediyordur ama kiminiz de bitti. Bekleme enerjisindesinizdir. Yani bakın hangisine uyumlanıyorsanız buralarda benim genel anlamda gördüğüm, seviyor bu insan sizi. Adım alacaksınız, davranışlar yapacak bu insan ama biraz dengeyi korumanız gereken sizsiniz. Evet, üzülmenizi istemiyorum. Arkadaşlar biraz davranışlarınızı lütfen değiştirin. Sizi cepte görmesin, hazır görmesin. Emek görün, çaba görün ve soğuksa ilgi göstermeyin. Lütfen geri çekilin. Bir adım alırsınız, devamını getirmiyorsa lütfen yine sessiz kalın. Şimdi engel açılmıştır, hiçbir şey yapmıyordur. Bunu çünkü yap-, yaşayanlarınız var. Sizden bir adım hamle bekliyordur. Yapmayın lütfen. Bu insan bir şeyler yapsın, siz karşılığını güzel verin. İyi yaklaştıkça güzel verin. Ama soğuksa, hiçbir şeyin devamını getirmiyorsa lütfen bir şey yapmayın.
Üzülmenizi gerçekten istemiyorum. Çünkü sadece davranışlarda bu insan size göstermiyormuş. Sizden emin olduğu için bana gösterilen bu. Ama seviyor mu? Seviyor. İki tarafta birbirini hissediyor diyor. Bakın hissiyatlarınız çok kuvvetli birbirinize. Ama bunu bir tarafın göstermediğini görüyorum. Bu da sizi üzüyor. Ya da inatlaşıyorsunuz işte arkadaşlar. Haklıyken haksız oluyorsunuz. Buralarda hesap soruyorsanız. Niye aramıyorsun? Niye sormuyorsun? Ya da niye böyle davranıyorsun? İşte bunları yapmayın. Soğuksa soğuk olun. Bunu dert ediyormuş gibi görünmeyin. Güzel davranıyorsa karşılığını güzel verin. Denge kurun buralarda. Evet canlarım benim. Biraz, bazılarınızda aile engelleri var. Ailesel problemler yaşayanlarınız var. Bazılarınızın kafası karışık ya da aklınızdaki kişinin kafası karışmış. Hani başkaları sebep olmuş size ama arkadaşlar bakın diyor ki toparlanma süreci, e, bazı şeyler düşünülecek, sorunlar çözülecek ya da artık toparlanacaksınız. Gerçekten barışmak isteyenler barışacak ya da devam eden beraberliklerde, evliliklerde sıkıntı varsa, sorun varsa bunlar çözülüyor arkadaşlar. Yeter ki birbirinizi dinleyin. Bazılarınız başkalarını dinlemiş. Kendinizi dinlememişsiniz. Ama güzel sevenleriniz var. Burada hissediyorum, görüyorum canlarım. Çok güzel sabredip bekleyenleriniz olmuş. Bunlar çok güzel bir şekilde sonuç alacak bu kişiler. Evet, emeğin karşılığı diyor bakın. Kim sabrettiyse, kim aşkına ihanet etmediyse burada güzel sonuçlar olacak ama kısmetleriniz çok var arkadaşlar. Öyle bir süreçtesiniz ki artacak. Hayatınızda biri olsa da biri olmasa da teklif alacağınızı görüyorum. Tabi isteyip istememek size kalmış. Hayatınıza göre e, ne yapmanız gerektiğine siz karar verirsiniz. Evet bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.